Yavaş yavaş şuraya bak. Mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Ente Mevlana fansurna alel kavmil kafirin.
Yurdu yaşatmak için can veren kahraman şehitlerimizi anmak için gerçekleştirdiğimiz yürüyüşe katılımlarınızdan ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Türk milleti tarih boyunca kanıyla sulamadığı hiçbir toprak parçasına vatan dememiştir. Vatan dediği bir karış toprak parçasını ise kanının son damlasına kadar savaşmadan düşmana teslim etmemiştir. Bundan sonra da böyle olacağından vatanımızın değil bir karış toprağının, bir çakıl taşının dahi bizden arınmasına müsaade etmeyeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Şehitlik bizim inancımızda ve kültürümüzde ulaşılabilecek en yüce makamdır. Türk, şehadet şerbeti içmeye davul zurnayla giden bir milletin ismidir. Ancak bu demek değildir ki okyanus ötesinden güdümlenen 3-5 çakalın kınalı kuzularımızı şehit etmesinden mutluluk duyacağız. Bu demek değildir ki analarının, babalarının bakmaya kıyamadığı yavrularını kara toprağın bağrına hiçbir şey olmamış gibi kayıtsızca koyacağız. Biz şehadet şerbeti içmeye davul zurnayla gideriz. Ancak aynı zamanda intikam isteriz. Yavrularımızı kara toprağa gönderen canileri cehennemin en derin çukuruna göndermeden rahat edemeyiz. Huzur bulamayız. Devletimizden beklentimiz tek bir Mehmetçiğin tırnağına taş değmesine müsaade edilmemesidir.
Gerek dağda, gerekse de başkentin göbeğinde eli kanlı katillerin gezmesine engel olunmasıdır. PKK, FETÖ, DAEŞ, mafya, çete, kim varsa başlarının bir an evvel en şiddetli şekilde ezilmesidir. Kıymetli hemşerilerim, söylenecek çok söz çoktur. Ancak kahraman şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğilirken sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu vesileyle ezelden beridir bizler için can veren tüm şehitlerimize saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca vefatının sene-i devriyesinde ülkücü şehidimiz Sinan Ateş'i de rahmetle yad ediyorum.